Lawn Mower Simulator oynuyoruz. İsterseniz başlayalım. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Burada sür diyor. Sürelim. Ben de oyunu bilmiyorum. Böyle gideceğiz mi? Yok, bu geriymiş. Ha, şöyle gideceğiz. Dın dın dırırın dın dırın. Çok güzel, çok eğlenceli. Yay. Çimleri biçiyorum. Bu oyunda arkadaşlar çimleri biçeceğiz böyle. Tabi ağaca çakılmasak. Şöyle biç biç biç. Benim 5000 param oldu. What? What? Benim niye 5000 param oldu? Oğlum benim gittikçe param artıyor. Ben böyle bir şey anlamadım ha. Oyunda lag mı var? Benim param niye artıyor? Dur bir dakika, ben shop'a bakacağım. Shop'a bakayım ben bir. Shop git. Shop'a gidelim. Shop'a gidelim. Shop. Hı. Tamam. Sıfır para 2500, tamam. Diğer şeyini al, o zaman alalım. Ha, bu pahalıymış. Ama beni bunun niye parası bayağı fazla şu an. Neyse. Biriktiririz. Ben makinemi göremiyorum. Yardım edin. Ya ben buraya girmeyeceğim. Biçici sıfırla. Ya ben arabamı geri alabilir miyim? Benim niye arabam orada kaldı? Ben arabamı istiyorum kardeşim. Heh. Tamam. Gidelim. Ama neden çok fazla para veriyor? Bu nasıl olabiliyor? Hiçbir fikrim yok. Neyse. Bilmiyorum ama niye o kadar çok para veriyor ben de anlamadım. Gez gez gidelim. Gezelim gidelim. Paramız birikti gidelim. Ağacı yıktım onu yanlışlıkla orada. Şu an abi. Bunu ben traktörle nasıl ağacı yıktım? Çim biçme makinesiyle ağacı yıktım. Kesinlikle benden örnek almayın. Şunu alalım. Artık bu. Yeni şey. Bu ne kadar para verecek?
Daha mı fazla verecek? Daha hızlı para veriyor. Dın dın dırırın dın dırırın dın. Gidelim bakalım. Bu arada arkadaşlar, bu oyunun ikinci bölümünü istiyorsanız abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi bakalım gidelim. İki ödüller lazım değil. Ben kendi emeğimle yapacağım. Dın dın dırırın dın dırırın dın. Bence arkadaşlar güzel bir video. Like gelirse ikinci bölümünü çekebilirim. Şuna bak, her yeri biçtim ben ya. Biçmedim de her yere şey yaptım. Ah. Ben yumurta açabiliyormuşum. Dur geleyim yumurta aç. İn şu arabadan, gidelim yumurta açalım. Bundan açabiliyorum. Bir de bundan. Ucuzundan açalım bir tane. Tekerlekli. Yani tamam, %20'lik çıktı, iyi. Bakalım şimdi ne gelecek. Bu ne? Bu en iyisi mi çıktı şu an? Yok, bu en kötüsü çıktı. Tamam, şimdi petlerimizi takalım. Şu bunun gücü 1'miş. Bunun gücü 10.5'miş. İkisi de az bayağı. Siz kazacaksınız mı? Bunlar yapıyor. Tamam, bunları yaparken ben de yapayım biraz. Ben niye tabelayı yıktım az önce? <laughs> Tabela ne yaptı ki bana? Gittim tabelayı yıktım. Sen beni mi takip ediyorsun kardeşim? Robotlar beni takip ediyor. Çünkü benim petim olduğu için beni takip ederler, doğru. Dın dın dırırım dın dırırım dın gidiyoruz. Biç biç. Şöyle çimleri şey yapalım. Yap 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 yap. Aa, çarptım. Arabam niye dönmüyor? Araba dönmüyor. Araba diyorum. Traktör niye dönmüyor? Gidelim bakalım. Bu arada oyun 2 dakikada bitti bu. <laughs> Bitmedi de. Daha çok. Benim araba niye az önce besmele oldu? Gidelim bakalım. Ben 3. bölgeye geçmek istiyorum. Para biriktireyim şöyle, biriktir biriktir biriktir. Paraları biriktir. Biriktir. Ağacı yıktım. Ağaç para veriyor mu ki? Ağaç daha fazla, daha fazla veriyordur büyük ihtimal. Haktan sakin ol. Sen çim biçme oyunundasın. <laughs> Evet.
Gidelim bakalım. Dın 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 dın. Evet, açabilirim. Biliyorum. Satın almak için etkileşim. Evet, alacağım. Gidemiyorum dur. Şey buradan da para istemez diyeceğim inşallah. Gidiyorum ikinci bölgeye. Aha, ikinci bölge. Burayı da yapıyorum ben. Ben her şeyi yapıyorum. Allah. Ya ben niye dönemiyorum? Ben çarpacağım galiba. Benim araba gitmiyor. Benim araba bozuldu. Benim araba gitmiyor. Benim araba bozuldu ya. Heh. Gidelim. Burada traktör alınmıyor. Diğer bölgeye gitmeyiz. O zaman ben niye açtım ki burayı? Pet var en azından, tamam. İyi. Petler ne kadar? Bakabilirsin. Neyse. Niye araba istiyorum ki ben? Yürüyelim gidelim daha iyi. Şu an en kötüsü hangisi bunlar? Bu fazla, tamam, bu olmaz bunun. En kötüsü bu da olabilir. Ben en ucuzu bu. Alamayacağız galiba biz bunu. Neyse biz biraz arabamı çaldınız. Arabam nerede? Ha, arabam oradaymış. Arabamı çaldılar sandım. Binelim şöyle arabamıza. Sürelim. Gidelim. Vın vın. Gidiyor. Sür sür sür. Bize para lazım. Para lazım. O ağaç yıktı. Dur ben bir yeni araba alabilir miyim? Ben gideyim. Yeni araba almaya bakacağım. Alabiliyor mu? Vın gidiyoruz. Truck bu. Niye ben şeyde traktörle gidiyorum? Ben yolda niye traktörle gidiyorum? Ben deli miyim? Niye ben traktörle gidiyorum bilmiyorum. Benim karakter değil galiba. Shop'a gidelim. Yeni araba alalım. Shop'a gidelim. Araba alalım. Tamam. Şimdi bizde bu vardı. Sonra bu o bayağı pahalıymış. Arkadaşlar videomuz buraya kadar da bu tek bölümde bitecek gibi durmuyor. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bye bye.